Öncelikle merhaba. Ee, frsky Taranis X dokuz D Plus kumandasının sürekli vermiş olduğu bir hata vardı. Ben de bunun ne hatası olduğunu açıkçası bilmiyordum. Ezbere de gitmek istemedim. O yüzden YouTube'dan baktım. Hatayı size şöyle göstereyim. Diyor ki throttle not idle. Tamam, ondan yana sorun yok. Herhangi bir tuşa basın diyor. Ve diyor ki R T C battery low. O da real time clock. Yani, e, günlük zamandaki saat gibi de diyebiliriz. O saat hatasıymış. Bu da tamamen pilden kaynaklıymış. İçinde bir saat var çalışan sürekli olarak ve o saat pili zamanla bitiyormuş. Ben de bunu öğrenmiş oldum. İzlediğim videolarda da bunu nasıl değiştireceğine dair birkaç tüyo aldım. Şimdi de sizlere onu göstereceğim.
Two thousand years later. A few moments later.
Evet, hiç yapmak istemediğim bir şey yaptım. Nitekim böyle olacağı belliydi. Çünkü ben hırs yaptım. Ve kırdık. Parçamızı kırdık. Ve üzücü bir durum. Çünkü ben bunu taktığım zaman bana bu sıkıntı çıkartacak. Yani çıkma ihtimali yüksek bir parça.
Vidaları aşırı sıkmamıza gerek yok. Çünkü nitekim plastik bir yapı. Eğer içerideki yuvayı alırsam, yani pil bu arada on beş lira gibi bir şey. <laughs> on beş lira için ciddi bir masraf yapmış olacağım. Açıkçası da hiç istemiyorum. Gördüğünüz gibi kumanda da orijinaldi zaten. Yani içinde hala da fabrikasyon cırtları duruyordu. Yani pil bile orijinal, hatta pil artık ölü modunda. Buna da yeni pil yaptıracağım. Lityum iyon. Çünkü modülle birlikte çok ciddi hızlarda <laughs> pil tüketimim var. Şimdi kapatalım. Tamamdır. Evet. Şimdi açabiliriz.
Welcome to OpenTX. Switch warning. Armed. Angle mode. Angle mode.
Evet.
Armed.
Artık normale döndü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelecek. Buldukça bir şeyler yapacağız ya. Bakalım.